Herkese merhaba. Yaklaşık 11 ay önce Doktor Osman Bey ile görüştüm, tanıştım ve tüp mide ameliyatı olmaya karar verdim. 98 kiloydum ve 67 kiloya düştüm. Yani yaklaşık 31 kilo verdim. Bu süreç benim için çok önemliydi ve Doktor Osman çok destek oldu çünkü ben çok korkuyordum bu ameliyattan. Çok destek oldu ve çok şükür çok başarılı, ağrısızlık bir operasyon geçirdim yani. Çok iyiydi. Ve şu andaki halimden çok çok memnunum. Size eğer tabii ki diyet denediyseniz ve olmadıysa ve kilonuzdan çok rahatsız olduysanız çok tavsiye ederim. Ve özellikle Doktor Osman çok tavsiye ederim. Çok gerçekten çok destek oldu. İnşallah size bir tecrübe olur. Benim tecrübem size bir destek olur. Size çok teşekkür ediyorum. Özellikle Doktor Osman Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.